Ozi.
Aşkım.
<laughs>
Nasıl gidiyor?
İyi.
Hamam kelebeği.
<laughs> Ay dün gece çok acayip bir rüya gördüm biliyor musun?
Hayırdır inşallah?
Çok erotik bir rüya gördüm.
Erotik rüya.
Evet.
Beni mi gördün kız? Ha?
Sarkozy.
Fransa Cumhurbaşkanı.
Evet.
Ne işin var kızım senin onunla? Ne oldu Brad Pitt'ler, George Clooney'ler köküne kibrit suyu mu çaktın da sanki Allah'ın cücesini görüyorsun rüyanda, anlamadım ki.
Ne bileyim rüya işte. Çok garip değil mi?
Vallahi senin rüyaların bir acayipleşti, farkındasın değil mi sen?
Evet ama şeyden etkisinde kaldım herhalde. Haberlerde izledik ya çok yoğun yoğun.
Haberler mi?
Ha.
Ulan ben de hava durumunu sunan fıstık gibi kızı seyrettim, hiç öyle rüyama falan girmedi.
Bilmiyorum, ben de etkisi öyle oluyor demek.
Tamam tamam o zaman bundan sonra haber mi ben seyretmiyoruz kardeşim. Sen abuk subuk rüyalar görüyorsun. İyi gelmiyor sana demek ki. Tamam hadi.
Öyle diyorsan ya bir şey söyleyeceğim. Konusu açılmışken söylüyorum. Futbol maçı izlemesek de iyi olabilir.
Niye?
Evet çünkü ben sana söylememiştim. Konusu açılınca söylüyorum.
Hı?
Oradaki oyuncuları ben rüyamda görüyorum.
Futbolcuları.
Evet maçı izledikten sonra.
Kim lan, hangisi?
Bütün takım.
Oha!
Çok garip değil mi?
Ulan ben birkaç tane kadının aklımın ucundan geçirsem lime lime edersin beni. Tamam kardeşim tamam bitti. Bundan sonra burada futbol maçı falan seyredilmiyor, haber de seyredilmiyor. Anlaşıldı mı?
Hı hı.
Futbol da yok.
Tamam canım benim ben.
Yuh be!
<laughs> Sen de kıskançlığın böylesi. Yes. İşte.